Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zuzu. Zuzu demek zürafanın kısaltılmışı. <laughs>
<laughs> Ben de kokulu ayak. Merhaba. Aşın deşin yim yim yim.
O ne biçim ses? <laughs> Evet arkadaşlar, benim boyum çok uzundur. Bakın, boynum da uzun. Ağzım da büyük. Ben ot yerim. Ağaçlardaki yaprakları yerim. Neden biliyor musunuz? Çünkü otoborum. Hmm.
Ey kardeş, ben havuç seveyim.
Havuç mu? O da ne? Sizce nedir havuç? Aa.
Hemen söylüyorum. Toprak altında saçaklı bir sebze.
<laughs>
Hem de...
Ben de yiyebilir miyim o?
Hayır, çünkü o turuncu. Katır kıtır ye beni.
Hmm. Neyse arkadaşlar. Ben gidiyorum. Bay bay.
Hey! Dursana. Merhaba, ben Maymi. Ne?
O kim acaba?
Düşünceli Maymi, tanımadın mı? Hep kafasını kaşır. Hep düşünür.
Hmm.
Acaba bu muz ağaçlarının durumu ne olacak Zuzi?
Muz ağaçları mı? Aa, muz ağaçları mı varmış? Ben onlardan hiç yemedim. Çok mu güzel acaba?
Sen nereden yiyeceksin akıllım? Çünkü biz muzla besleniyoruz, unuttun mu? İthal muz diyorlar, yerli muz diyorlar.
Hangisi daha güzel?
Sana bir sır vereyim mi?
Evet ver.
Bence yerli muz. Çünkü yerli malı Türk'ün malı, herkes bunu kullanmalı.
Hmm.
<laughs>
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.